Norveç katliamının üzerinden tam bir yıl geçti. O korkunç günde sevdiklerini kurban veren ailelerin acısı ise hiç dinmedi. Geçtiğimiz yıl 22 Temmuz günü Anders Behring Breivik tarafından gerçekleştirilen katliamda hayatını kaybedenler başkent Oslo ve Ütoya adasında düzenlenen törenlerle anılıyor. İlk tören bu sabah saatlerinde Oslo'da bombalı saldırının düzenlendiği yerde yapıldı.
Formål å endre Det lyktes ikke.
Hükümetin en üst seviyede temsil edildiği törende Norveç Başbakanı Jens Stoltenberg de bir konuşma yaptı.
Norge har blitt enda klarere og sterkere i dette for demokrati.
"Bizim tekrar normal yaşantımıza dönebilmemiz, Norveç toplumunu hedef alan böyle saldırılar karşısında birlik içinde olduğumuzu göstermemiz açısından çok önemliydi."
Tillit åpner konflikter, og mange trodde kanskje at vi ville bli utadvendte.
Ülke çapındaki kiliselerde kurbanları anmak için ayinler düzenlenirken bir diğer anma töreni ise Ütoya adasındaydı. Törene katılım oldukça yüksekti. Norveçli cani Anders Behring Breivik, Oslo'da düzenlediği bombalı saldırının ardından Ütoya adasına geçerek 69 kişiyi katletmişti. Katliamdan kurtulan bir gencin annesi, sevdiklerini kaybedenlere destek olmak için yanlarında olmak, kayıplarını anmak çok önemli.
Lost a dear one know that after one year it's very important to sort of set aside a little bit of time and remember the person we lost.
"Burada yaşananlar çok acıydı.
Here
En azından şimdi desteğe ve sevgiye ihtiyacı olan kişilere yardım edebiliriz" şeklinde konuştu.
those who wish and feel the love and care between all the affected.
Katledilen 77 kişi için saygı duruşunun yapıldığı törende gözü yaşlı aileler ayakta durmakta güçlük çekti.